Rüzgar, babaya sürpriz mi yapacağız biz şimdi?
Evet.
Ne sürprizi yapacağız?
Mısır.
Mısır mı patlatacağız?
Evet.
<gasps> Baba bayılacak bu sürprize.
Hem de böyle hava fişek gibi.
Kapağını mı açalım?
Evet.
Havai fişek gibi mi patlasın?
Evet.
Hadi başlayalım o zaman. Ne dersin?
Olur.
Hadi bakalım.
Hadi.
Evet, hadi bakalım. Başla. Evet Rüzgar, mısırları yavaşça içine atalım. Sana yardımcı olayım. Aferin oğluma. Bir an önce atalım Rüzgar. Onları da at anneciğim. İçine. Baba içeride bizi görmüyor. Değil mi?
Evet.
Az sonra sürpriz yapacağız. Al. Hadi at bakalım içine. Aferin, tencereye dokunmuyoruz çünkü sıcak. Şimdi kapağını kapatmalıyız önce. Değil mi?
Sonra her yerde mısır hava fişek patlasın.
Şöyle. Havai fişek gibi mi patlasın?
Evet.
Aman tanrım. Şimdi az sonra bunlar patlayacak değil mi?
Şimdi bir patlayacak mı? Bir bakalım.
Rüzgar. Mısırlarımız patlıyor. Babayı çağıralım mı artık?
Evet.
Sürprizimizi görsün değil mi?
Evet.
Hadi seslen o zaman, çağır babayı.
Baba gel.
Bir daha söyle.
Baba gel.
Rüzgar bizi duymadı sanırım. Bir daha çağıralım mı? Hadi seslen.
Babacığım gelir misin?
Geliyorum.
Geliyor, yaşasın.
Efendim?
Aa, baba geldi.
Aa, bana mısır sürprizi mi yaptınız?
Evet.
Ay çok güzel patlıyor değil mi?
Evet.
Rüzgar harika. Nasıl patlıyor anneciğim?
Evet. Bir sürü olmuş.
Şimdi havai fişek yapalım mı?
Evet.
Kapağını açalım mı?
Evet.
Hadi açıyorum ben. Sen yaklaşma, sıcak olabilir.
Tamam.
Hazır mısın?
Evet.
Aa, her yere gidiyor.
Rüzgar! Oh, havai fişek gibi. At, at onu uzağa.
Aa, çok güzel.
Ay ne güzel patlıyor bunlar ya.
Oh, havai fişek oldu Rüzgar resmen. Ah, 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 yakalayalım mı bunları?
Dışarı çıkacak mı?
Yakalayalım mı?
Rüzgar hadi sen yakala bunları. Düşenleri yakala.
Düşenleri yakalamayacağım.
Güzel olmuş mu Rüzgar?
Hı hı.
Beğendin mi? Bunu kim yaptı şimdi? Sen mi yaptın, anne mi?
Ben.
Aferin sana. Hadi bir de arkadaşlarına el salla bakalım.
<laughs>
Bay bay.